Bilindiği üzere bir süre önce Fenerbahçe'de Cenk Tosun ve İrfan Can Kahveci kadro dışı bırakılmıştı. Özellikle İrfan konusunda af ihtimalinin bulunduğu söyleniyordu. Fakat son yaşanan gelişme, bazı şeyleri de netleştirdi. Tedesco, ara transferde bir sağ kanat takviyesi istedi. Satılık veya kiralık Fenerbahçe ile 30 Haziran 2028 tarihine kadar mukavelesi bulunan İrfan Can Kahveci'nin ara transfer döneminde kesin olarak ayrılması bekleniyor. Tapusuyla veya kiralık olarak başka bir takımın yolunu tutacak. 30 yaşındaki futbolcunun sarı lacivert dönemi kapanacak gibi duruyor. Dorgeles Nene'nin durumu Tedesco'nun sağ kanat isteğinin ardından gözler doğal olarak Dorgeles Nene'ye de döndü. Yapılacak takviyenin 22 yaşındaki Malili futbolcudan daha etkili bir isim olacağı düşünülüyor. Bu durumda Nene yedek kalabilir. Tedesco'nun uzun sezonda geniş ve kaliteli bir kadro oluşturmak istediği öğrenildi.